Merhaba, bugün Alan YouTube kanalında ekonomi konuşacağız. Ekonominin sıcak başlıklarından yüksek faizli borçlanmaya ve İsrail-İran gerilim hattının e, Türkiye'deki ekonomik yansımalarına kadar birçok konuyu ele alacağız. Değerli bir konuğum var, iktisatçı Profesör Doktor Özgür Orhangazi. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz umarım.
Bizler de iyiyiz. Ee, ekonomi konuşmaya devam ediyoruz. Ben Ee, öncelikle biraz da e, Bakan Mehmet Şimşek'in ekonomi programı ile ilgili aslında görüşlerinizi merak ediyorum. Bu haftaki e, gündemimiz biraz hem enflasyondu hem, hem de kendisinin açıklamasıydı. Kendisi iç ve dış şoklara dayanıklı olduğumuzu ve programın hani büyük bir başarısı olduğunu ve rüştünü ispat ettiğini söylüyor. Her ne kadar e, kulislerde bu e, ekonomi programı benim kariyerimi çok kötü olumsuz etkiledi dese de dışarıda e, programı övmeye devam ediyor. E, ama bir taraftan tarım ve sanayide daralma var, işsizlik artışı var, reel ücretlerde gerileme var. Ee, ve bu koşullar altında evet faiz indirimi de bekleniyor ee, ama yani sürdürülebilir e, bir politikada göremiyor gibiyiz. Ee, siz bu e, iç ve dış faktörlerin ne yönde seyretmesini bekliyorsunuz?
Şimdi şöyle başlayalım. Ee, başından beri e, Şimşek programı bir dezenflasyon programı olarak sunuldu. Amacı e, enflasyonu e, düşürmek olarak belirlenmiş bir program olarak sunuldu. E, bu kritere göre değerlendirdiğimiz zaman Mehmet Şimşek göreve getirilmeden e, hemen önce Mayıs iki bin yirmi üç e, tarihli TÜİK verilerine baktığımız zaman yıllık enflasyon oranının e, takriben yüzde otuz dokuz buçuk olduğunu görüyoruz. Ee, en son açıklanan, bundan tam iki sene sonra Mayıs iki bin yirmi beş e, TÜİK verilerine göre yıllık enflasyon oranı yüzde otuz beş nokta kırk bir, yani birkaç puanlık bir e, düşüş gözüküyor. Tabii bu hedeflerden de çok ucuz, uzak, e, Merkez Bankası'nın koyduğu hedeflerden uzak. E, Şimşek göreve gelir gelmez, e, daha doğrusu birkaç ay sonra yayınlanan orta vadeli programın e, iki bin yirmi beş enflasyon beklentisi yüzde on beş civarındaydı. Dolayısıyla enflasyonla mücadele açısından e, açıkçası iki sene içerisinde bu programın e, başarısız olduğu söylenebilir. Ama e, şöyle bir şey de belirtmek gerekiyor. Şimşek programı her ne kadar bir dezenflasyon programıymış gibi sunulmuş olsa da esasında e, ana hedefine e, enflasyonu düşürmek olan bir program değildi. Ana hedefi e, yüksek faizler yoluyla dış sermaye çekerek e, Türkiye ekonomisinin e, döviz açığını en azından bir süreliğine kapatmak ve e, iki bin yirmi üç senesinde giderek artmaya başlayan bir ödemeler dengesi krizi riskini bertaraf etmekti. E, Bu anlamda enflasyona düşüş, enflasyondaki düşüşün ise e, faizleri yeterince yüksek tutarsak e, ve yeterince dış sermaye gelirse Türk lirasının değer kaybı yavaşlar. Türk lirasının değer kaybının yavaşlamasıyla birlikte e, fiyat artışları da yavaşlar e, gibi bir formülle e, belirlemişlerdi. Dolayısıyla başka bir deyişle e, Türk lirasının reel olarak değer e, kazanmasıyla e, bir miktar e, enflasyonun düşmesi de bekleniyordu. Bütün anlatılan hikaye, yani işte faizleri yükselterek ve içeride talebi baskılayarak e, enflasyonun e, düşürüleceği yönündeki hikaye aslına bakarsanız e, oldukça basit e, ve oldukça e, kısıtlı varsayımlara dayanan bir ekonomi modeli üzerine kurulu. Bu ekonomi modelinin, e, bu makroekonomik modelin Türkiye ekonomisi açısından herhangi bir e, geçerliliği yok. Çünkü bu e, makroekonomik model ne Türkiye ekonomisinin yapısal dinamiklerini e, gözeten bir e, model ne de e, oldukça yüksek o ithal girdi e, kullanım oranını gözeten bir e, modeldi. Dolayısıyla enflasyonda iki senenin sonunda e, göre göre birkaç puanlık bir e, düşüş gördük. E, Merkez Bankası'nın açıkladığı hedeflerin hiçbirisi e, tutmadı. Fakat buna karşılık e, sizin de belirttiğiniz gibi tarım ve sanayide e, bir daralma e, başladı. E, bundan daha da e, çarpıcı olanı ise e, bizim geniş işsizlik oranı olarak tabir ettiğimiz, yani sadece resmi işsizleri e, gözetmeyen ancak e, her an çalışmaya hazır, e, mesela tam zamanlı iş aradığı halde bulamamış, işte haftada birkaç saatlik işlerle idare edenleri de kattığımız zaman yüzde otuzun üzerine çıkmış durumda ki bu Türkiye e, ekonomisinde oldukça e, yüksek bir e, seviye, bir rekor seviyesi. E, dolayısıyla e, hani program e, çalışıyor, e, program gayet iyi gidiyor e, söylemlerine rağmen programın e, en e, üzerinde durulan e, öğesi olan enflasyonda bir başarı yok. E, diğer alanlarda da e, ciddi bir e, kötüleşmeyle karşı karşıyayız açıkçası.
Yazın sizin de bildiğiniz gibi yaz aylarında aslında o fiyat artış hızı bir nebze olsun e, duruyor ve bence hani yaz sonuna kadar belki e, daha düşük enflasyonlar açıklayarak bir şekilde bir oyalama süreci geçirilecek. Ama Eylül-Ekim gibi tekrardan biz büyük ihtimal o gerçek yükselişlerle e, böyle tokat gibi e, karşılaşacağız.
E, şimdi şöyle bir şey var zaten. Nihayetinde enflasyon dediğimiz şey fiyatların artış hızı.
E, fiyat artış hızının birazcık yavaşlaması, e, bizim kendi gelirlerimizde herhangi bir artış olmadığı sürece, ücretlerde herhangi bir artış olmadığı sürece e, o kadar da anlamlı bir e, şey e, değil insanların, geniş kesimlerin e, yaşantısı açısından. E, dolayısıyla siz fiyat artış hızını e, Merkez Bankası'nın hedeflediği, e, atıyorum işte sene sonu için belirttiği, şimdi çok mümkün değil artık ama yüzde yirmi dokuza düşürebilmiş olsanız dahi e, ücretler bu hızda artmadığı sürece e, reel olarak gelir kaybı, reel olarak e, yoksullaşma, ücretlerin düşüşü zaten e, devam edecek. E, dolayısıyla e, yaz aylarındaki genel e, beklenti, fiyat artış hızındaki düşüş beklentisi zaten e, daha ziyade işte tarım ürünlerinin, e, gıda ürünlerinin fiyat artış hızlarının e, yavaşlamasından kaynaklanacaktı. E, ancak bu sene işte yaşanan don e, nedeniyle e, burada da aslında çok ciddi bir katkı e, bekleyemeyeceğiz gibi görünüyor.
E, bu hafta ekonomi yazarı Alaaddin Aktaş'ın bir yazısı vardı. E, benim de yakından takip ettiğim o finansal piyasaları yorumlayan Iris Cibre'nin aslında Nisan ayından itibaren hazinenin e, uzun vadeli ve yüksek faizle borçlandığını e, yazması üzerine o da bir araştırma yapmış ve gerçekten e, bu şekilde verilere ulaşmış. E, ve doğal olarak çok mantıklı bir e, soru yöneltti okuyucularına. Yani enflasyonun e, düşeceğinin en azından söylendiği, kamuoyunun buna inanması e, istendiği bir dönemde hazinenin uzun vadeli e, borçlanması nasıl izah, izah edilebilir? O da iki olasılık var demiş. Hazine ve ekonomi yönetimi enflasyonun düşeceğine inanmıyor. E, ya da hazine enflasyonun seyrine göre strateji belirleme konusunda hata yapıyor. Ve doğrusu hangisi daha kötü bilemiyoruz. Siz ne diyorsunuz bu duruma?
Şimdi bu e, aslında o kadar basit bir mesele değil. E, şöyle, hazine hiçbir zaman e, bizim işte bir şirket gibi yahut bir birey gibi e, borçlanma kararları vermez. Hazine tahvilleri e, Türkiye ekonomisi için de bu geçerlidir, tüm ekonomiler için de geçerlidir. Esasen e, finansal piyasalardaki ihtiyaçlara göre e, ihraç edilir. E, çünkü hazine tahvilleri ülke ekonomilerindeki en güvenilir e, varlıklardır. Dünyadaki en güvenilir varlık olarak da zaten A B D'nin hazine tahvilleri görülür. E, hazine tahvili e, ihracı yapılırken e, bunların fiyat ve e, fiyat vade e, belirlenmesinde esasen finansal piyasaların e, ihtiyacı gözetilir. E, enflasyon beklentileri, yani faizler düşecek, işte bugün borçlanmayayım yarın borçlanırım e, demez e, hiçbir ülkenin hazinesi. Burada <coughs> çok pardon, yüksek faizle borçlanma esasında bir varlık e, yaratmaktır ekonomiye. E, bu varlığı satın alan e, finansal yatırımcılar e, için e, aslında uzun vadede kar elde edilebilecek bir e, varlıktır. Bu nasıl? E, yüksek faizli bir e, varlığın e, fiyatı düştüğü zaman, yani bu e, hazine tahvillerinin e, Çok affedersiniz, faizler düştüğü zaman e, hazine tahvillerinin fiyatı e, yükselecektir. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde eğer e, faiz indirimlerine başlamayı planlıyorsa e, Merkez Bankası, e, hazineyle koordineli bir şekilde böyle bir e, operasyona girilmesi aslında finansal kesimdeki e, yatırımcılara yüksek getirili bir opsiyonun e, sunulması anlamına geliyor. Bunun arkasındaki nedenleri tabii hazinenin kendisine sormak lazım ama şöyle bir yorumda bulunmak mümkün. Ee, uzun vadede, orta ve uzun vadede Türkiye ekonomisinin sürekli dış yatırım, döviz çekmesi gerekiyor. Dolayısıyla siz e, faizleri indirecekseniz e, dış yatırımcının gelebileceği, e, yüksek e, kar elde edebileceği opsiyonlar e, sunmak zorundasınız. E, Merkez Bankası faizini indirirken e, yüksek faizli hazine tahvili almaları yönünde, belki biraz daha Türkiye'de kalıcı olmaları yönünde bir e, oyun planı kurmaya çalışıyor da olabilir hazine bu bağlamda. Yani çok basit e, ve düz yorumlamamak gerekiyor bu tip e, şeyleri diye düşünüyorum.
Anlıyorum. E, Mehmet Şimşek'in söylediği e, önemli e, cümle, bir cümle vardı aslında. Hem iç hem de dış şoklara hazırız dedi.
Hı hı. Hı hı.
Şimşek. Bundan beri e, İsrail ve İran Savaşı'nı konuşuyoruz. E, yani politik açıdan değerlendirmek ayrı bir konu ama ekonomik açıdan da tabii ki bu e, gerilimin mutlaka Türkiye'ye yansımaları olacaktır. İran ilk iş olarak Hürmüz Boğazı'nı kapattı. Bu e, petrol taşımacılığı için çok önemli bir e, boğazdan bahsediyoruz. Ve e, uzmanlar yani e, bir varil petrol fiyatının e, bunun sonucunda çok uzun süre kapalı kalması halinde yüz yirmi yüz otuz dolara e, gelebileceğini söylüyorlar. Bir yandan altının değeri çok yükselmeye başladı. Sizce e, böyle bir dış şoka Türkiye hazır mı? Ve yani bunun üstesinden enerji fiyatlarının bu şekilde yükselmesinden kaynaklanan bir sonuca e, nasıl karşılayabilir e, bu mevcut politika?
Şimdi şöyle, şok kavramı e, iktisatçılar arasında e, makroekonomide e, esas olarak e, ekonominin kendi dinamiklerinin dışarısında e, oluşan gelişmeleri tarif etmek için kullanılır. Ve e, standart makroekonomide e, sanki her şey böyle e, dengeye gelmiş de gel, gelir de dışarıdan bir şey olduğu zaman, e, şok olduğu zaman e, ne yapılır üzerinden kuruluyor. Dolayısıyla şunu önce tespit edelim. E, bir ekonominin bu tür şoklara e, hazır olup olmaması o ekonominin esasen yapısına bağlıdır. Türkiye ekonomisinin ciddi bir e, döviz açığı var. Yani dışarıya e, sattığı, e, ihracat yaptığı e, mallardan elde ettiği döviz ithalatını karşılamaya yetmiyor. Sürekli bir şekilde dış borçlanmaya gitmek e, zorunda kalıyor. Dış borçlanmaya gittikçe bu kez o dış borçların e, maliyeti yükseliyor. Bunları karşılamak. Dolayısıyla Türkiye'nin ekonomisinin en büyük kırılganlığı halen e, Döviz kurlarında meydana gelecek, sermaye girişlerinde meydana gelecek e, herhangi bir olumsuz gelişme. E, özellikle son iki senede uygulanan yüksek e, reel faiz politikası ve Türk lirasının değerlenmesiyle birlikte e, bir yandan ithal kullanım oranı, e, ithal girdi kullanım oranı arttı Türkiye'de. Bir yandan ithal tüketim e, yeniden arttı. Bir yandan da daha fazla dış borçlanmaya gitti ekonomi bir bütün olarak, hani bankacılık e, ve şirketler kesiminde gözettiğiniz zaman. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi döviz kurlarına e, aşırı duyarlı, e, dış dengesi de e, hakikaten kırılgan e, bir ekonomi. Şimdi e, sizin ekonominiz bu şartlar içerisinde olduğu zaman siz zaten her zaman şoklara e, açıksınızdır. E, bu bir yanı. İkinci yanı, bütün bu sözde iki senelik dezenflasyon süreci aslında oldukça olumlu koşullar altında gerçekleşti küresel olarak. Çünkü petrol fiyatları zaten oldukça düşük seviyelere inmişti. E, dünyadaki gıda enflasyonu e, ciddi bir şekilde aşağıya gelmişti. Dolayısıyla küresel e, fiyat hareketlerinden e, kaynaklı olan e, enflasyon en azından kontrol altındaydı. Bu şartlar altında dahi biz e, enflasyonu indirmekte başarısız olduysak e, petrol fiyatlarının yükseldiği, e, uluslararası e, belirsizliklerin arttığı bir ortamda e, bu çok daha fazla ciddi e, sıkıntı yaratmaya başlayacaktır. Şunu da belirtmek lazım. Biz hep dış sermaye çekmek zorunda olan bir ekonomiyiz. E, fakat Türkiye ekonomisi e, riskli bir ekonomi olarak görülüyor dış sermaye açısından. Uluslararası alanda e, kargaşa arttığı zaman e, uluslararası finansal yatırımcılar ilk önce riskli görülen alanlardan çekilir ya da bu alanlara yaptıkları e, yatırımları azaltırlar. Bu da ekstra bir e, yük getiriyor. Bu şoklara hazırlıklı olup olmamaktan e, Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'nın neyi kastettiğini bilmem mümkün değil ama e, genel olarak benim gözlemim e, ya elimizde e, Merkez Bankası'nda yeterince döviz rezervi var, e, satar e, bir şekilde idare ederiz e, anlamına geliyor Türkiye'de şoklara hazırlıklı olmak. E, bu da uzunca bir süredir yapılıyor. E, fakat bu e, orta ve uzun vadede herhangi bir e, faydasını da gördüğümüzü e, söyleyemeyiz. Çünkü bunun bir faydasını görmek, yani şoklara hazırlıklı olmak, altta düzgün işleyen bir ekonomi programının olması, e, alttaki programın e, orta ve uzun vadede bir takım sorunları çözmek üzere çalışıyor olması ve buna çalışırken gelen şoklara karşı rezervleri kullanmak şeklinde e, ortaya çıkmıyor. Tam tersine e, günü kurtarmak, e, ayı kurtarmak, e, döviz kurundaki işte hedeflenen e, seviyeyi kurtarmak için e, rezervlerin kullanılması olarak ortaya çıkıyor.
Biz sadece zaten şu anda günü kurtarmanın peşindeyiz benim anlayabildiğim kadarıyla hocam. Ee, ama izleyip göreceğiz. Çok teşekkür ederim. Değerli katkılar.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Çok teşekkürler. Bizi izlediğiniz için hoşça kalın.